Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sahabe efendilerimizle buluştuğu bir noktada isimlerini ve künyelerini sorduğunda bir sahabe efendimiz künyesinin Ebu'l Kasım olduğunu söyleyince Allah Resulü'nün ilk oğlu da Kasım olması ve ona isnat edilerek Ebu'l Kasım denilmesi sebebiyle karışıklığa sebebiyet vermemek adına Ebu'l Kasım'ı sadece kendisine ait olan bir ifade olduğunu ve künyesini kullanmaması gerektiğini kendisine talimat olarak ifade etti. Ve bu noktada baktığımız zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme özel haller vardır ve bunlar hiç kimseye kullanılması mümkün olmayan hallerdir. Bunlardan birisi de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicret ettikten sonra Medine'ye girişinde Ensar'ın Allah Resulü'nü karşıladığında söylediği Dalal Bedru diye bilinen bu naat ve şiirdir. Nitekim naatın ve bu şiirin içerisinde şu ifadeler geçer. Ay doğdu üzerimize veda tepelerinden, şükür gerekti bizlere Allah'a davetinden. Şimdi sadece şu dört mısra dahi bu ifadenin başkasına kullanılmasının ne kadar tehlike arz ettiğini ifade eder. Hele hele Papa gibi Allah'a isyan etmenin baş müsebbiplerinden birisi olan, Allah'a eş ve ortak koşan, ona evlat isnat eden bir dinin mensubuna bunu ifade etmek kişinin imanını zafiyete getireceği açık ve nettir. Bu noktada baktığımız zaman sadece bu da değil, bunun dışında bu gelen adamın bize daha önce bunun soyundan gelen, bunun görevini yapanlar tarafından defaatle Haçlı seferleri yapıldığı ortadayken İstanbul'da ve İznik'te ve Hatay'da hala emelleri ve hedefleri olduğu bilindiği halde ona bir halife gibi karşılama yapılması bir Müslümanın yapması mümkün olmayan bir husustur. Bile bile yapmak zaten insanın imanını getirir. Bilmeden yapmak da onu yine bu tehlikeden ne yapmaz? Sıyırmaz. Nitekim Allah Resulü üç şeyin gerçeği de gerçektir, şakası da gerçektir. Bunlardan birisi de küfürdür ve küfür noktasında şaka ile bile bir cümle söylemenin kişiyi dinden çıkardığı bu noktada bir kafire, hele hele de Allah Celle Celaluhu açıkça isyan ettiği bilinen bir papaza bu hürmetin gösterilmesi, hele de Allah Resulüne isnat edilen bir şeyin ona söylenmesi ve Allah'a davetinden bahseden bir cümlenin onun geldiği bir toplantıda ifade edilmesinin nereye varacağını bir hesaplayın diye sizlere hatırlatıyoruz ve tepki vermenizi bekliyoruz. Çünkü her şey normalleşiyor. Her geçen gün daha da kötüleri geliyor. Ses çıkarmadığımız her şey daha da fenasıyla karşılaşmamıza sebebiyet veriyor. Gün gelecek bizler bu normal gördüğümüz şeyler sebebiyle imanımız gideceğini hatırlatıyoruz. Rabbim bizleri imansız gitmekten ve isyan etmekten muhafaza eylesin.